Bu hafta kürsümüzün çok özel bir konuğu var. Kendisi haktan ayrılmayan Türkler Allah tarafından hak üzerine kuvvetlendirildi diyen büyük alim Kaşgarlı Mahmud'un diyarından geliyor. Doğu Türkistan'ın evladı Kaşgarlı Nursimangül Abdurraşit kardeşim aramızda. Kürsüyü ona, sözü de atalar diyarı Doğu Türkistan'a bırakıyorum. Buyur güzel kızım, kürsü senindir.
Herkese çok teşekkür ederim. Çok değerli Genel Başkanım Sayın Meral Akşener Hanımefendi, Sayın Milletvekillerim, sevgili kardeşlerim, hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Öncelikle burada bana kendi ailemin ve milletimin sesini duyurmam için bu fırsatı tanıdığınız için hepinize teşekkür etmek istiyorum. Benim adım Nursimangül Abdurreşit. Türk dünyasının gururla andığı Kaşgarlı Mahmud'un yurdunda doğup büyüdüm. Ve doğduğum toprak, topraklara faydalı bir evlat olarak yetişmek için, onlara katkı sağlamak için çok çalıştım ve iki bin on beş senesinde bu hayallerimin peşine koşmak için Türkiye'ye geldim. Beni Türkiye'ye uğurlarken annem, babam ve akrabalarım, kardeşlerim çok sevindiler ve benden büyük başarılar bekliyordu. Evet, başardım. Mezun oldum ve şu an İstanbul'da prestijli bir firmada çalışıyorum. Ama maalesef sevincimi ailemle, kardeşlerimle paylaşamıyorum. İnanın ki şu an bulunduğum bu durumu Allah düşmanımı ve bile vermesin dediğim bir durumdayım. iki bin on yedi on sekiz Haziran'dan beri ailemle iletişim kuramıyorum. Ne akrabalarım ne kardeşlerime ulaşabildim. Tam üç senelik çabadan sonra öğrendim ki annem, babam, abim ve küçük kardeşim ilk önce yirmi birinci yüzyılın toplama kampları götürülmüş. Sonradan hiçbir gerekçe gö- gösterilmeden hapse çarpıtılmış. İzninizle ailemin fotoğrafını göstermek istiyorum. Babam, Abdüreşit Tohtu elli beş yaşında emekli memur, on altı yıl on bir ay hapse çarpıtılmış. Bu benim sevgili annem Tacigül Kadir. elli iki yaşında on üç yıllık hapse çarpıtılmış. O benim abim Ahmetcan Abdüreşit, otuz dört yaşında, abim de yedi senelik hapse çarpıtılmış. Bu da benim küçük kardeşim, o da on beş yıl on bir aylık hapse çarpıtılmış. Onların suçu neydi? Yani çocukların mutluluğu için, başarısı için tüm hayatını adamış annem ve babam. Kaşgar'da başarılı iş adamı olan abim ve kardeşim ne gerekçeyle bu kadar zulüme maruz kalıyor? Gör, yani uluslararası medyalarda, uluslararası kamuoyuna sunulan raporlardan gördüğünüz gibi iki bin on yediden beri Çin kendi yasalarını hiçe sayarak mesela Türkiye'ye okumaya gelmek, yurt dışında ticaret yapmak, hatta yurt dışındaki akrabalarıyla iletişim kurmayı bir suç olarak nitelendirdi ve şu an üç milyondan beş milyona kadar kardeşlerimiz toplama kampında bulunmaktadır. Evet, benim ailemin başına gelen bu zulümün sebebi de benim ve benim Türkiye'de bulunmam. iki bin on yedi Haziran'da iletişim kesildikten sonra hep bekledim. Yani bir gün olmasa yarın benimle iletişimi geçecekler dedim. Ama olmadı. Dört sene, yaklaşık dört sene oldu. Annemin sesini bile duyamadım. Beni canından çok seven babam ve kardeşlerimin şu an nerede, ne durumda olduğunu bilmiyorum. İnanın ki yani önünüze çıkan herhangi bir Doğu Türkistanlı kardeşlerinizden sorarsınız, benimle aynı olan acı gerçekleri size anlatır. doksan yaşındaki dedesi, anne babası, yani otuz senelik memur olan annesi, hatta Türk vatandaşı olan kardeşinin nerede olduğunu bilemeyip de onların toplama kamplarında hayat olup olmadıklarını öğrenmek için İstanbul'un sokaklarında kendi sesini duymaya çalışan kardeşlerimi her yerde görebilirsiniz. Benim de bir çocuğum var. Yani bir an gözüm önünden kaçarsa ödüm kopuyor. Benim Ankara'ya geleceğimi öğrendikten sonra çok üzüldü. Yani benden ayrı kalmak istemiyordu. Hatta bir resim çizmiş ve çantamı koymuş. Anne sana eşlik etsin çünkü ben seni çok özlüyorum. Belki sen de beni özlersin dedi.
Yani benim annem ve babam dört çocuğun şu an nerede olduğunu, hayatta olup olmadığını bile bilmeden toplama kamplarında yaşıyorlar, acı çekiyorlar. Ve ben de onların hayatta olup olmadığını bilmeden koskoca dört sene geçirdim. Benim feryadım siyasi değildir. Ben sadece bir insan olarak annem babamı görmek, onlara sarılmak, insan gibi yaşamak istiyorum. İnsanlıktan, Müslümanlıktan, Türklükten yardım bekleyerek dört sene geçti. Ama toplama kampları hala orada, hatta büyüyorlar. Ceza kamplarından ailesine hasta ya da ölü teslim edilen haberleri sosyal medyadan gördüğümde canım burnuma geliyor. Her geçen gün can kaybı artıyor ve oradaki işkenceleri, tecavüz olayları sizlere anlatmaya dayanamıyorum. Uygur gençleri köle işçi olarak çalıştırılıyor. Kızlarımız resmen Çinliler tarafından seçilerek evlenme adı altında tecavüze uğruyorlar. Anne babasız çocuklar çocuk kamplara götürülerek kendi dili ve dininden kopartılarak birer Çinli olarak yetiştirilmektedir. Çin her ne kadar üstünü örtmeye çalışsalar da teknolojiden yararlanan gazeteciler, araştırmacılar, uluslararası insan hakları örgütleri Çin'in Uygur ve Uygur, Kazak, Kırgız, Doğu Türkistan'daki diğer Türk toplumuna soykırım uyguladığını kanıtlamıştır. Şimdi şunu sormadan edemiyorum. Dünya neyi bekliyor? Oradaki milyonlarca insanın ölmesini mi? Eğer gerçekten sizin bu suskunluğunuz, yani Doğu Türkistan'daki kardeşlerimin yani silinmesine sebep olursa ben nasıl inanırım ki yani insan hakları diye bir şeyin olduğuna? Nasıl inanırım ki Müslümanların, Türklerin kardeş olduğuna? Lütfen elinizi yüreğinizi koyunuz. Vicdanı olan, insan olan herkesin yapması gerekeni bir an evvel yapmasını istiyorum. Bu zulüme hep birlikte dur demenizi istiyorum. Ben sözümü söyledim. Şimdi insanlıktan cevap bekliyorum. Beni dinlediğiniz için, acılarımı paylaştığınız için çok teşekkür ederim. Saygılarımla. Teşekkürler. Çok teşekkür ederim.
Sağ ol kızım, var olasın. Allah seni sevdiklerine, Doğu, Doğu Türkistanlı kardeşlerimizi de huzura kavuştursun inşallah. Esir iken Kırım, Kerkük, Türkistan, bana zindan olur Maraş Elbistan. İbn Sina dedem Korkut Alparslan, susarsam hakkını helal etmesin.